Arkadaşlar kırık aynamızı nasıl değerlendirilir? Aynamızı aldık, güzel zımparaladık.
Evet arkadaşlar. Evimizde kırık ayna nasıl değerlendirilir? Aynamızı önce güzel, sağlam, kaliteli bir silikonla çatlak yerlerinden silikonladık ve daha sonra
Aynamızı önce bir zımpara yaptık.
evet, zımpara yaptık, boyadık.
Boyadık.
Eskitme boya gibi oldu. Şimdi de görüntüsü güzel olsun diye tam çatlak yerini kozalaklarla kaliteli bir silikonla,
Açtım, ben şeyi çok kullanıyorum yalnız. Bir şey olur mu?
bir şey olmaz. Silikonla yapıştırıyoruz. Kaliteli olacak silikon. Marka vermemize gerek yok. Zaten silikon almaya gittiğiniz zaman size satan arkadaş hangisini kullanmanız gerektiğini söyler. Yıkaması.